Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber herkesin tadını merak ettiği Dubai çikolatasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle orijinal değil Ülker'inki. Orijinalini de inşallah deneyeceğiz arkadaşlar. Göstereyim paketimizi. Evet, serinin 4. bölümü galiba ya da 5, bilmiyorum. Neyse, bugün şu kılıfımız yok. Çünkü onun nerede olduğunu unuttum. O yüzden ürünümüz yine kenarda duruyor. O zaman ben lafı uzatmadan açıyorum paketi. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. İlk önce bir koklayacağım. Evet. Normal bir çikolata kokuyor. Herkesin yaptığını ben de yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yaptım. İşte böyle gözüküyor. İçi. Dolgulu dolgulu. Tamam, ilk ısırığı <laughs> alıyorum. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Abi acayip iyi. Şöyle içinde kadayıfı az var ama kadayıf çıtır çıtır. Antep fıstığı tadı da acayip iyi geliyor. Şöyle diyeceğim. Şimdi kadayıf hiç görünmüyor. Ama içinde var yani. Acayip iyi. Siz videolarda böyle dolgulu dolgulu görüyorsunuz. Böyle açıyorlar, çıkıyor böyle dışarıdan. Akıyor kreması ama bununki öyle değil. Yani bununki öyle değil arkadaşlar. Bu içinde donmuş soğuk soğuk güzel. Yani böyle. Yani bu kadar. Ben başka ne diyebilirim ki? Evet. Çikolatanın yorumlarına gelirsek. Harika bir çikolata. Yani tavsiye ederim. İnşallah orijinalini de deneyeceğiz. Arasında ne farklar var? Onu yorumlayacağız sizlerle beraber. Daha önce bunu yiyen veya orijinalini yiyen, ikisini de yiyen, yani bu ve orijinalini yiyen yorumlara yazsın abi şöyle farklar var gibi. Ben çok fark alamadım.
Yani şöyle diyeyim. Kadayıflar çıtır. Bir de özetleyeyim çikolatayı. Kadayıflar çıtır. Sütlü çikolata dışı. Antep fıstığı böyle akmıyor. Yani aksa da daha iyi olurdu ama böyle Antep fıstığı da şey yani. Harika. Bir bakıyorum içine. Siz de bakın da şöyle. İnceleyeceğim biraz. Hah ya, bir dakika. Şey yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet, <laughs> şimdi bilirsiniz bisküvi küçükken hala daha yapıyorum. Bisküvilerin dışını şöyle açarsınız, içinde kremayı alırsınız. Ben de bunu çikolata yapmayı deneyeceğim. Ay elim. Az daha elim kesiliyordu az daha ya. Dikkatli yapmak gerekiyor. Ana. Ah. Tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dikkatliyiz. Yine. Bakın şöyle çikolata şöyle. Alacağım bakayım. Sıyıracağım şimdi. Tamam, ben bunun içinde çay kaşığı kullanıyorum. Evet. Aldım çay kaşığımı. Dur, göremedim. Çay kaşığımı aldım. Evet. İşte çıkardım. Hiç kadayıf eklememişler gibi. Ama içinde kadayıf var, anlaşılıyor. Evet, alalım bakalım. Çikolata olmadan kadayıfla Antep fıstığının tadı daha çok anlaşılıyor. Yeniden alıyorum. Çok iyi. Sıyırdım resmen, şuraya baksana. Evet. Artık söz bile kalmadı yani. Harika bir çikolata.
Evet. Arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Bu video çok kısa bitti. Ben de size bir anımı anlatacağım. Hem komik hem benim için korkutucu bir anı. Şöyle. Şimdi benim arkadaşım var Murat diye. Jimnastik kursundayız. Jimnastik kursundan çıktık. Sonra benim Murat orada otopark var o katta. Jimnastiğin olduğu katta. Jimnastik kursu -1'de. Otopark da -1'de. Murat merak etti otoparkı, girelim dedim. Murat girdi. Ben de girdim arkasından. Murat gel yasaktır şimdi. Çıkalım demek için. Girdim. Bir bakalım ne oldu? Kapı kapandı. Neyse açarız dedim içimden. Arkamı bir döndüm. Kapı kolu yok. Sonra biraz daha bakıştık. Ne yapalım dedik. Şimdi korkuyoruz. Korkumu içime atıyorum ben. Dolaştık biraz otoparkı, belki bir çıkış buluruz diye. Dolaştık, bir şey bulduk. Yani bir kapı bulduk, girdik. Çıktık merdivenlerden hemen benim jimnastik kursum semt konağının içindeydi. Semt konağının yanında da sağlık ocağı vardı. Şimdi hani otopark olduğu için iki yerden de giriliyor. O yüzden merdivenlerden çıktık, sağlık ocağının içindeyiz. Kimse yok. Rahatladım, tamam mı? Kapılar kapalı. Kilitli olduğunu düşünemiyorum. Çektim, kilitli. Yine korkmaya başladım. Hastane diyorum. Sağlık ocağı kapalıydı o zaman. Yani o saatlerde. Ona biz indik. Otoparkı biraz daha dolaşmaya başladık. Sonra yani bir kapı daha mı bulduk tam hatırlamıyorum. Bir yerden girdik. Sonra şey oldu, bakın göstereyim. Bir tane kapı, biz şuradayız. Bu kapı şeffaf, yani hepsi cam kapı böyle. Cam var ortasında gözüküyor. Biz buradayız. Bu kapı. Sonra bir tane daha kapı var. Bu dışarı açılıyor. Burası dışarı yani. Sonra şurada da pencereler var, öyle diyeyim. Sonra ne oldu? Ben var ya o anda korkumla kapıyı bir çektim. Bunlar da kilitli. Bir çektim kapıyı, kapı açıldı. Nasılsa yani şans.
Sonra orada pencere vardı. Pencereyi açtık. Bir tane yaşlı amcaya seslendik. Ya yaşlı amca oturuyor şimdi. Zaten <laughs> bilmiyormuş buraları. Ya o yardım edemedi. Sonra biri geçti. Abi işte anlattık olayı, şöyle şöyle biz burada kaldık. Görevlilere söyler misiniz dedik. Söyledi abi. Sonra bizi çıkardılar oradan. Yani biz gittik kapının oraya. Çıktık. Ha bir de ben o korkuyla zaten kameraya el bile salladım. Sonra gittik. Baktım Murat, aa TOG diyor. Murat şu an TOGG'dan daha önemli bir sıkıntımız var. Farkında mısın dedim. O, gülüştük biraz içeride. Sonra da çıkardılar. Sonra jimnastik hocamız kızdı. Dedi ki ya daha ben annesiyle 10 dakika önce konuştum. Nerede bunlar diye siz burada mıydınız falan dedi işte kadın bildiğin saydı bize. <laughs> Yani ne yapıyorsunuz falan diye kızdı. Görevliler de hiç kızmadı, ne güzel yani. Hocamız kızdı sadece. Benim de bir de klostrofobim var. Ben asansörde kalmıştım. Bir ara işte klostrofobim olduğu için ağladım ben orada birazcık. Öyle sonra çıktık. Murat'ın annesi götürmüştü beni o günlük. Onunla konuştuk falan. Öyle yani arkadaşlar, öyle garip bir olay oldu. Şimdi bir şey daha diyeceğim. Videoyu öyle kapatacağım. Şimdi böyle hikayeleri de anlattığım bir serinin gelmesini istiyorsanız like'lar atabilirsiniz bu videoya. Bu serinin de devamı gelmesi için. Evet. Böyle. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. İyi akşamlar.